Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem buyuruyor ki, İçkiden sakınınız, o tüm kötülüklerin anasıdır. Eski zamanlarda kendini Allah'a ibadette adamış bir alim vardı. Yoldan çıkmış bir kadın adama tutuldu, aşık oldu. Kölesini göndererek bir davada şahitlik etmesi bahanesiyle onu evine çağırdı. Adam da köleyle birlikte kadının evine gittiler. İçeriye girdiler ve kapılar köleyle beraber arkasından kapandı. Böylece onun yanında bir köle ile dolu bir testi içkinin bulunduğu güzel ve çekici o kadının yanına geldiler. Kadın adama dedi ki, seni şahitlik için çağırmadım. Seni çağırmamın sebebi ya benimle cinsi temasta bulunman ya da şu içkiden bir kadeh içmen veyahut da şu köleyi öldürmen içindir. Yoksa seni bütün ele güne karşı rezil edeceğim. Adam en az zararlı olan günahı tercih etmiş olmak düşüncesiyle içkiden bana bir kadeh ver dedi. Adam bir kadeh içince daha da istedi. Bir, iki derken böylelikle içkiyi bitirdi. Arkasından da hem kadının ırzını geçti hem de köleyi öldürdü. Yüce Rabbim cümlemizi tüm kötülüklerin anası olan içkiden şiddetle uzak duran uyanık müminlerden eylesin. Amin.